Ağa, çocuk hırsızım.
Torunumu almak istedim.
O veledi zinanın döşeğine kadar varsam orada sıkardım kurşunu. Bu iş orada biterdi.
Torunuma nasıl sıkardın ha? Böyle mi?
Baba.
Böyle mi?
Baba yapma.
Torununa elimi dahi sürmedim ağa. Getir kitabı el koyup yemin vereyim sana.
Senin yeminine güvenilir mi ki Beyto? Hı?
O vakit bütün aşiretim yemin versin. Hepsi tek tek. Ondan sonra istediğin kadar bas tetiğe. Herkes bassın tetiğe. Düşen düşsün, kalan kalsın.
Herkes sakin olsun. Baba. Baba indir silahı. Hadi indir. İndir baba, bırak silahı.
Beni çok kırdın Reşo Ağa. Bu ziyaretini hiç unutmayacağım.
İadeyi ziyaret etmek istersen Beyto, İstediğin zaman gel. İstediğin zaman.
Gelirim ağa. İçini ferah tut.
Yürüyün.
Umarım dediğin doğrudur Beyto. Umarım elini sürmemişsindir yeğenime. Yoksa elini çok ararsın.
Hadi evladım. Murat hadi.
Bu Reşo fena azıttı.
Bırakın azıtsın. Elinden geleni yapsın. Neticede ölümü hak etmek lazım.
Herkese günaydın, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın, gel Hakkı.
Günaydın amca.
Leyla, Hakkı'na çay koy.
Yok yok, ben daha açılamadım abla. Sonra yaparım kahvaltı.
Ben gidiyorum.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol Zeyno Ana. Duanı eksik etme. Öpeyim amca.
Hadi bakalım yeğen, iyi dersler. Bana bak, kız mevzusu dediğim gibi ha.
Merak etme amca.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle?
Cemo ağam.
Sahaya çıkmadan önce taktik vereceğim yeğenime.
<laughs> O taktiklerin ne olduğunu biliyorum ben.
İyi dersler Maho.
Sağ ol yenge.
Okulda usludur, tamam mı?
Tamam tamam.
İyi dersler Maho.
Sağ ol Leyla abla.
Hadi git. Hacer ablanın hatırını sor.
Allah'a ısmarladık Hacer abla.
Gel benimle Maho.
Beyaz mendil talihtir. Baht açıklığı. Bahtın açık olsun Maho.
Sağ ol Hacer abla.
Maho, araba hazır. Hadi gidelim.
Tamam geliyorum Memo abi.
Mendilin al olmasın Maho. Mendilin al olmasın.
Üşüdün mü yavrum sen? Üşüdü mü bacakların?
Okumayı severdi. Çok severdi. İple çekmişti bugünü. Ay, İpin ucunda can verdi.
Hacer, evlenmedim. Çocuğum yok. Yine de herkes Zeyno Ana der bana. Kendimi bütün çocukların anası hissettiğim için. Bir evlat kaybettin. Acısı geçer diye sakın bekleme. Geçmez. İçinde bir yerde kalır. Ama dünyada sevilmeyi bekleyen o kadar çok çocuk var ki. Sevmeye devam edersen Hacer, İşte o zaman acıya katlanmak mümkün olur kızım. Ancak o zaman.
Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum, tamam, tamam.
Hangi işi bu?
Beyto'dan şüphelenmişler. Ya Reşo Ağa, Murat hepsi gitmişler. Hepsi mazlumun peşinde. Ya ben anladım zaten ya. Baktım alanda Murat yok. Tamam dedim, yine bir şeyler oluyor.
Buyurun ağam.
Ha geldiler Zeyno Ana. Hadi öpüyorum. Daha sonra görüşürüz.
Bir şey öğrenirsen beni ara.
Tamam tamam.
Beyto mu?
Murat. Mazlumu bulamadınız mı?
Yok, bulamadık.
Ya Beyto?
Benimle ilgisi yok diyor.
Sence?
Haklı olabilir. Ya da dünyanın en iyi oyuncusu.
Ya babam ne durumda diye soracağım ama...
Hı hı.
Murat, jandarmaya haber verdiniz mi? Vermek zorundayız. Al.
Haklısın.
Baba?
Mazlum. Torunum. Zeliha'dan geriye kalan tek hatıra o. Torunumu istiyorum Elif.
Efer beni gurbetiye beke.